Yine BMC'nin ilk kez bu fuarda sergilediği Zeybek 8x8 zırhlı kurtarıcı. Gerçekten BMC ürettiği zırhları kurtarmak için de bir araç geliştirmiş. Yine arkasında aracı kurtarmak için MPG sistemleriyle donatılmış bir zırhlı araç kurtarıcı.
Merhaba, Erkan ben. Şenol ben böyle. Biliyorsun böyle.
Gerçekten devasa bir araç.
We are doing modernization for old one, and the old one is selling to another country.
Ve yine burada BMC'nin ürettiği Zeybek 4x4 5 tonluk taşıma aracı.
Lütfen dikkat! Fuar alanlarımızda sigara içmek kesinlikle yasaktır. Kurallara uyduğunuz için teşekkür ederiz. Attention please. Smoking is strictly prohibited in the halls. We appreciate your compliance with the rules.